Şimdi köyümüzde yaptığımız araştırmalarda bu Milli Arşiv Müdürlüğü'nden yaptığımız araştırma sonucu buradaki ilk köyümüz civarında yaşam 1700'lerde başlıyor. 1730'larda filan. İlk bu bölgemizde Ermeniler yaşamakta. Daha sonra ise 1800 yani 1900 yılların başına köyümüze çeşitli ailelerin göç etmesiyle köyümüz kurulmuş bulunmaktadır. Bu köyümüze ilk gelen aileler yavru, köy ve fidan aileler olmak üzere daha sonra değişik aileler gelip köyümüzde aktif 6 aile yaşamaktadır. İki ailesi yani köken olarak tabir olarak hepsi özbez Müslüman ve Türk ailelerdir. Yaptığımız araştırma kesin olan altını çizmesi gereken noktalar bunlardır. Köy ve yavru aileleri, Yörük Türkmenleri asıl köken olmakla birlikte Fidan ailesinin kökü daha Doğu Türkistan Ummiye kasabası, Musa ailesi Aşkabat tarafında, Dündar ailesinin bir kısmı Refahiye bölgesinde bir kısmı yaşamaktadır. Ama teba olarak net köken olarak şey tarafı gözükmektedir. İç Anadolu bölgesi gözükmektedir. Onun dışında söyleyeceklerimize baktığımız zaman içerisinde rahat, mutlu bir yaşam içerisinde herkes birlik beraber içerisinde yaşantımızı rahat bir şekilde insanların sürdürmektedir. Köyümüze aynı zamanda birkaç defa teröristler sızma girişiminde bulunmuşlardır. Fakat köyümüz tek vücut halinde bu saldırı püskürtmüştür ve sonsuza kadar püskürecektir. Aynı zamanda sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum. Türk'ün bir çakıl karış toprağını alacak şerefsiz bir yeryüzüne daha gelmemiştir.